Ya da neyse ya, ne diyeyim. Ben niye hasar aldım lan? Siz giderken çarpınca bir şey mi oldu? O harbi hasar yiyoruz lan. Adam var gene. Her zaman gibi.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Hadi bakalım. Burayı da temizleyelim.
Enerji kritik seviyede.
Kritik olduğunu ben de anladım.
Pelerin kullanımda.
Gidemez.
Pelerin kullanımda.
Hadi füze atalım la bu sefer.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Ben bu olayı çok sevdim.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Bak. Hiçbir şey yapmadan her yeri yok ettik.
Pelerin kullanımda.
Adamlar evin etrafında görünüyor. Bul bul kardeşim bul.
Aa, ikisi aynı anda öldü. Evin de ağzına sıçtık. Pardon, hepinizden özür dileriz. Ya bu salaklar bana şu bomba atan mallar nerede Allah bilir. Arabamız da biraz hasarlı. Neyse gari. Aa, çok da değilmiş.
Pelerin kullanımda.
Bir helikopter. Aa, dur,
Pelerin kullanımda.
Değil mi? Pompalı tüfek ha. Neyse cephaneleri toplayalım. Pompalı tüfek.
Ne olabilir ki maksimum?
Pelerin kullanımda.
Arazi. Ana buradan girecektik biz. Hayda. Ha bir şey olmuyor.
Enerji kritik seviyede.
Bir şey olmuyormuş la. Serverlara bak. Satsan ne para eder ama. Oo, roket atarlara bak. Aşırı zevkli bir şey ya şunu fırlatması. Salon oldu. Çok oldu. Tertemiz oldu ya işte bu. Bunda da tehlike var. Ana. Evet, evet.
Pelerin kullanımda.
Pislik!
Pelerin kullanımda.
Hadi yürüyün. Yere yatın!
Pelerin kullanımda.
Bu olayı çok sevdim yalnız. Zıplayıp bomba atıyoruz. Gel lan köpek.
Kanlı gibi dövüş.
Lan neredesin?
Ne kadar saklanamazsın.
Maksimum zırh.
Öldün mü lan? Sen roket atarla oynamayacağım.
General Kyong, lütfen dinleyin.
Aha.
Alışılmadık sinyaller almaktayım. Devam etmeden önce neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmek zorundayız.
Artık bu gecikmelerden bıktım. Diğer fosillerin hiçbirinde bu kadar temkinli değildiniz. Hindikuş'ta olanları biliyorum doktor.
O farklıydı. Diğer numuneler, Afgan kalıntıları, Sibirya'dakiler, hepsi ufak parçalardı.
Roosevelt.
Bu tek parça halinde bulduğumuz tek örnek. Çok dikkatli hareket etmeliyiz.
Hiç vakit yok doktor. Amerikalılar çoktan adaya çıktı.
Diplomatik manevralarınız beni hiç ilgilendirmiyor general.
İlgilendirmeli. Sizin Pentagonunuz bu projeyi askerlere emanet edecek. Acaba size bizim kadar hoşgörülü davranacaklar mı dersiniz?
Anlıyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Tarama işlemi bitmek üzere.
Biz sadece bu tapınakla ilgileniyoruz. Fosiliniz bizi hiç ilgilendirmiyor doktor.
O bir fosil değil. Fosilleşmiş karbon bazlı bir makine. İnsandan 2 milyon yıl önce yapılmış bir makine.
Çalışıyor lan.
Artık bunun bir önemi yok. Bu tapınak bir kaynak.
Tapınak mı? Tanrı aşkına be adam. O şeyin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Eğer onu açarsanız olacakları bilemeyiz. Bekleyin. İlk görüntüler gelmeye başladı. Bu da ne? Bu imkansız. Hareket eden bir şey var. Ama bu imkansız.
Ağzımıza sıçacak gibi ya.
Tanrım. Kyong, bu işi hemen durdurmalısınız. Bu çok tehlikeli. Orada ne var bilmiyorsunuz.
Baba, sorun nedir?
Helena, onu durdurmalısın ve hemen oradan çıkmalısın. Hala yaşıyorlar.
Kim yaşıyor? Sen neden bahsediyorsun?
Fosil. Fosil hala yaşıyor. Hala. A, Tanrım.
Baba, bölgenden mikrodalga patlaması sinyali alıyoruz. Sen ne yaptın?
Hemen oradan kaçın. Ne oluyor? Sen de kimsin?
Özel kuvvetler. Hemen buradan gitmeliyiz.
Tanrı'ya şükür. Kyong ekibimi ve kızımı kaçırdı. Dağlardaki madendeler. Onları kurtarmalısınız. Sanırım korkunç bir hata yaptık.
Oğlum gene bak ekran şeyleşiyor.
Ben ne yaptım?
Ağzımıza sıçtı.
Enerji kritik seviyede.
Lan niye kritik seviyeye geldi enerji? Onun. Abo donduk lan. Zırh. Eyvallah.
Nomad, adanın ortasında yoğun bir enerji birikimi tespit ettik. Orada ne oluyor oğlum?
Rosenthal öldü. Keşfi bütün bu yeri bir buz küpüne dönüştürdü. Dağlarda başka bir kalıntı buldular.
Oğlum.
Daha büyük bir tane. Hemen oraya gitmem gerekiyor.
Hava aracın yolda evlat. Nehrin aşağısında güvenli bir iniş bölgesi saptadık.
Askerler bile donmuş.
Hemen bot, tekne bir şeyler bul, oraya yönel. Sana doğru gelen ağır takviye birlikleri görüyorum evlat. Topla kıçını, ortalık karışacak.
Pelerin kullanımda.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Çok uzak, çok uzak. Hadi bakalım. Çıkalım buradan. Ana neydi lan o? Oğlum ekranda bir şeyler beliriyor. Ne oldu az önce lan ekrana? Hadi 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 hadi. Neyse şuradan hemen geçiyorum. Şuradan yola tekrar çıkalım da. Hadi hadi. Yüklen turboya, hadi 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 hadi. Ne kadar hız, ne kadar şey ediyor acaba? Yalnız biz de çok cool adamız be. Zırhla mırla süper görünüyoruz. Zenci adama ne oldu acaba? Hadi hadi hadi. Arkamızdan ateş ediyorlar. İyi ki de şu arabayı almışım. Evet, arkamızdan gelen birlikler var.
Nomad, rehineyi oradan kurtardık.
Oo.
Taşkafa arkadaşın da yeniden iş başında. Araştırma ekibinin geri kalanından haber var mı?
General Kyong onları madende rehin.
Akıllıca. Orada Kore ordusu yoğun faaliyette evlat. Ne bok saklıyorlarsa yaklaşmamızı hiç istemiyorlar. Nomad, Kore ordusuna ait bir kamyon sana doğru ilerliyor.
Bir hızlı araba değiştirdik. Oo. Kaya kaya gidelim o zaman.
Gerilim enerji kritik seviyede.
Burası niye bu kadar garip ve önümde niye böyle bir sis var?
Gerilim kullanımda.
Kontrol noktası. Niye bir kontrol
Nomad, burası Akbaba 2-6. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Çıkarma için hazır olun, tamam.
İniş bölgesinde hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var.
Enerji kritik seviyede.
hareket lan?
O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz. Temizle şunları Nomad.
Anlaşıldı Akbaba.
Ben kendi hissettim. Bunu yapma, bunu yapma. Oğlum roket ölmedi. En güzel.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6
Pelerin kullanımda.
Akbaba, ben Nomad. İniş güvenliği sağlandı.
Anlaşıldı Nomad. Beklemede kal. Bu bebeği indiriyorum.
Nomad, tam bir saldırı için olay bekliyoruz. Hava keşif yolda. Kıyıdan açıkta birlikleri de toparlıyoruz. Bizimkilerle buluşur buluşmaz seni olayın tam merkezine bırakacağız.
Böyle sonunda.
Savaşa hazırsın değil mi evlat?
Anlaşıldı.
Ya gene mi savaş? Oy gelene bak lo. Ateş edebiliyoruz mu la buna? Edebiliyormuşuz pardon.
Füze. Ya beni tükürüversenize ya. Ha, Prophet.
Hoş geldiniz efendim.
Ha, Psycho'ymuş.
Vay Nomad, bakıyorum da kefeni yırtmışsın oğlum.
Prophet'a olanı duydun mu?
Evet ya, o dallamayı özleyeceğim. Ortalık bayağı karıştı.
Jester'ın söyledikleri çok da deli işi değilmiş.
Harbi.
Aynen öyle.
Hadi bakalım neler çıkacak ortaya daha. Oldu ya. Ekran gene şurada takıldı. Bu kadar bugünlük yeter o zaman. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah.
Demek şu hep ününü duyduğumuz meşhur nano giysi
Neyse bitiremedik şunu bir şey etsin de.
Vay be, bir tane ben de istiyorum.
Yok ya, Sam amcanın hiç işi yok, senin götü korumak için 1 milyar dolar harcayacak, öyle mi?
<laughs> Süper giysi benim olduğumda böyle durdur edemeyeceksin. Kışında karate yapacağım.
Ha işte onu görmek isterdim.
Evet beyler, çatışma bölgesine giriyoruz. Aşağıdakilerin SAM füzeleri var. İnmeden önce etraflarında uçup tedbir atışları yapacağım.
Koreliler çok gürültü yapıyor ahbap. Herifler dağ taşı bombalıyorlar. Kafanı kaldırma yoksa kellen gider.
Ne sikime buraya iniyoruz ki?
Ya SAM füzeleri ya da saçmalar abicim. Saçmaların ıskalama ihtimali var.
Buradan daha ileri gidemem beyler. Liman hala çok tehlikeli. Hepinize iyi şanslar.
Eyvallah kardeş.
Kahretsin. Keşke üstümde o giysilerden olsaydı.
Asker, yaralıları arsa taşı. Bu hava aracı hemen...
Lan benim elimde niye bomba var?
Beni izleyin efendim.